Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bakalım yavrular çıktı mı çıkmadı mı? Hemen bakalım. O maşallah. O maşallah. Yavru çıkmış. İlk yavrumuz çıktı arkadaşlar. Maşallah. O maşallah. Ana. Arkadaşlar yavrusu için şu an mama yaptım. Mamayı verdim. Şu an erkek mamayı yiyor. Büyük ihtimal gidecek, dişinin ağzına kusacak. Dişi de yavruları kusacak. Bu şekil bir döngüde yavrusunu büyütecek. Maşallah. Sıra bunların yumurtasında. Bunların yumurtasında çıkmasını bekliyoruz. Diğer yumurtaları da arka arkaya çıkmaya başlar. Ona göre devamı eklenerek videoya gidecek. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Evet arkadaşlar, bu sefer yanılmadım. Bu sefer yumurtasını gördüm. Bakın. Erkeği. Çekil bakalım. Çekil bakalım. Bakın yumurta. Bu sefer yumurtası. Maşallah. Kız cimcime, bu sefer yanıltmadın beni. Dün yanılt, o gün yanılttın ama bu sefer. Dur şöyle göstereyim. Bakın. Yumurtası. Evet. Güzel. İstenilen oluyor. Verdiğimiz emeklerin karşılığını alıyoruz. Nasıl yiyor? Yavruya mama yetiştirmen lazım değil mi? Bunlar kaç tane var? Bunlar, bunlar da üç tane yapmış. Üçlü. Güzel.
E bir ondan yiyor, bir ondan yiyor. Çift combo yapıyor. Hadi. Maşallah. Dişi erkek hızlı bir şekilde mama yemeye başladılar. Yavruya mama yetiştirmesi lazım. Şu an dişi kalktı. Yuvaya gidiyor kusmaya. Yavrusuna kusmaya gidiyor. Bakalım bize o görüntüyü verecek mi? Kusma görüntüsünü. Tamam, seni rahatsız etmeyelim. Sen vermeyeceksin, anlaşıldı. Tamam. Çok iyi. Hadi git besle yavrunu. Sonra arkasından erkek gidecek yavrusunu beslemeye. Bu döngü böyle devam edecek. Kuşlara mı çıkıyoruz Yekta Servet? He?
Evet.
Hadi bakalım, kuşlarda görüşmek üzere de bakalım.
Görüşlerde görüşmek üzere.
Servet ne yapıyorsun babacığım? Ha?
Heh.
Kapıları açmadık daha.
Evet. Aa baba burada kilit var ya.
Şimdi açacağız ki dedi. Dur bekle.
Gidip
Yekta Servet ne olmuş?
fazla yetişmiş.
Fare mi yapışmış?
Evet var.
Evet. Bir tane daha yakaladık arkadaşlar.
Fazla. Bir tane daha, bir tane daha var.
Yani
Fazla.
nasıl bir üreme şekli var bu farelerin anlamadım ama.
Evet.
Her yerden geliyorlar.
Sana alacağım.
Tabii kümesi komple e, elden geçirdiğimizde onun da geldiği deliği bulacağız.
Baba.
Pazar günü kümesi zaten komple elden geçireceğiz.
Fareyi görüyorum.
Yapacak bir şey yok. Yakalandı. İkinci yavrumuz da çıkmış.
Peki.
Bak.
Hı. Aa.
Kapağını kapat, kapağını kapat bir.
Ver bakayım babana.
Bırakma sakın, tamam mı?
Ha. Bakmam.
Bak.
Ay, geziyor. Yumurta bir tane daha mı var?
Ha, vereceğiz şimdi, dur.
Ha. Yumurtalar ne zaman bir tane dört tanesi çaklayacak?
Ha, dur. Ha?
Neden, neden dört tanesi bir daha çaklamıyor?
Dur, yavrusu annesinin yanına koyalım, dur. Tamam mı? Gördün mü?
Annesinin yanındayız.
Bak annesi girip çıkıyor yuvaya. Dur.
Evet.
Hadi suyunu doldur bakalım kuşların.
<laughs> Sırada açalım.
Evet, dikkat et, suyu dolduğu zaman kapatman lazım.
Doğru.
Yekta Servet suyu da dolduruyor. Aferin sana oğlum. Şimdi onu hangi kuşa koyalım?
Şuna, şu kuşa. Bak kuşa koyalım.
Ona koyduk. Bak o alttakinin alttakinin suluğu şey olmuş bak, bozulmuş galiba.
Ya şuna da koyalım.
O alttakinin suluğunu değiştirelim.
Bu mu?
Evet. O diğer o suluğu al. Çıkart o suluğu. Çıkart o suluğu yerinden. Evet. Çıkart. Aferin. Gel buraya.
Peki bunu nereye dökeceğiz?
Gel.
Bunu nereye dökeceğiz baba?
Şuradan aşağı dökeceğiz.
Aşağı mı?
Evet. Dök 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 dök.
<laughs>
Evet. Şimdi alt kapağını aç onun. Tut bunu. Ben açayım. Dikkat et, onu düşürme.
Çok sulu.
<laughs> Sen doldurdun. Al bunu da doldur. Ver onu babaya.
Doluyor mu?
Evet. Tamam, kapatabilirsin. Kapat. Çabuk kapat. Aferin.
Bayağı baba baba.
Dur bekle şimdi. Bekle, geliyorum. Kapaklarını kapat. Bekle.
Bayağı.
<laughs> Evet. Karıştırıyor musun yavruların mamasını? Çok hızlı karıştırma, dökülür.
Ve
Dikkat et, dökülür babacığım. Hadi yavrular senden mama bekliyor. Hazır mısın mama vermeye?
evet.
Az önceki gördüğümüz yavru vardı ya.
Evet.
Onun mamasını yaptın şu an. Gene birazcık daha karıştırman lazım. Ben sana oldu dediğim zaman bırakman lazım.
Oldu.
Daha olmadı. Birazcık daha karıştır. Aferin benim oğlum. Şimdi oldu. Götürüp yerine koyabiliriz.
Al şunu.
Ver onu. Geç içeriye. Dikkat et, dökmeyesin. Evet.
Hangisi?
Bizim yavrularımız en üsttekindeydi. Hayır, oraya değil, oraya koymayacağız. Oraya koymayacağız. Buradan Yekta Servet.
Hangisi?
Buradan içeriye koy. Şuraya dibine. Dikkatli bir şekilde koy. Aferin. Kenara doğru tekle onu. Kenara doğru tekle. Aferin. Kapağını da kapat. Bak senin koyduğun mamayı yiyor. Bak bak. Senin koyduğun mamayı yiyor. Görüyor musun? He?
Ben mi yapıyorum bak?
Sen yaptın bak. Sen yavrulara mama verdin şu an.
Evet, ben başka ne yapacağım?
Bak yavrularına mama koyuyor. Bak mama yiyorlar. Görüyor musun şimdi? Senin verdiğin bak. Bak annesi de geldi yiyor.
Hangi anne?
Şimdi biz yavrulara marka takacağız Yekta Servet. Marka. Hangi markaları takacağız biliyor musun?
Hangi?
Şurada bak benim babanın markaları var ya, benim markalarım.
Bunu mu?
Evet. Hayır hayır şunlar var ya, maviler. Bilezikler var ya. Bak bak. <clears throat> Marka.
Onu mu yapacağız? Ver bakayım bunu.
Ondan yavruların ayağına takacağız birer tane.
Yavrumu yanlış mı?
Evet. Şimdi takalım da bakalım yavrularımızın ayağında markası olsun.
<laughs>
Tamam mı?
Evet.
Hadi. İlk yavrumuza markayı taktık. Annesi de oturuyor. Isıtıyor onları.
Bakayım baba.
Ha?
Babam bakayım.
Bak.
Bakayım.
İlk yavrumuza marka taktık. Ayağında markası var.
Alayım mı?
Aa, marka çıkmış. Daha çok ufaklar herhalde. Birazcık daha büyümeleri lazım öyle.
Bakayım baba. Artık çıkmıyor.
<laughs> Bir tanesine yavruları gösterecek.
Bak.
Hani bakayım.
Bak.
Hani?
Bak.
Ay Yekta.
Yavru.
Ay çok küçük. Tamam bırak bırak bırak.
Yavru.
<laughs>
Ay çok küçük. Kız. Şirine. Ay yavrum ya. Açtı Mehmet ya bro.
Yarıya böl, yarısını diğerlerine vereceğiz.
Kaç tane var hayatım orada şimdi?
İki tane var.
Hayır yavrum.
Daha var. Dört, iki tane daha var. Çok fazla giriyorsun ha. Bak çok fazla giriyorsun, döküyorsun ya. Azar azar ha. Dağıt onu. Dağıt. Dağıt babacığım. Tamam. Şimdi öbür taraftan bir kaşık daha koy.
Çok kolay ya.
Tamam. Şimdi bu iki kuşa verilecek. Şimdi al o şeyi. Tamam, bir tane, az bir şey daha koy. Tamam, koy onu da. Tamam. Şimdi kapağını şöyle yap. Bırak onları. Kenara bırak ikisini. İkisini kenara bırak. Hayır, orada dursun. Şu şeyle karıştıracaksın. Evet, onunla. O kaşığı ayrı bir yere koy. İçindeki kaşığı ayrı bir yere koy. Kenara koy.
Bu kalsın tamam mı?
Tamam, kenara koy.
Yanında kalsın bu.
Ona gerek kalmadı artık. Onunla işimiz bitti.
Hı.
Evet, karıştır. Tamam, şimdi şeylere vereceğiz. Kuşlara vereceğiz.
Evet.
Tamam.
Hepsini
Birini götür papağanlara ver. Onu kenara koy. Evet. Birini götür, evet. Pap o şu papağanlara ver. Evet. Evet.
ya sen git.
Heh. Kapağını aç. Ka- kapağını aç. Evet. Koy oraya. Düzgün bir şekilde. Aferin. Kapağı kapat. Bunu da al. Ciola aleve ver.
Hangi yapalım?
Evet, aferin. Ciola alev onlar. Yukarı doğru ha. Kaldır.
Aferin. Kapağını kapat. Aferin benim oğluma.
Ciğerleri, ciğerleri.
<laughs> Ciyoları bak nasıl yiyecekler Yekta bak şimdi. Bak gördün mü? Aferin sana. Sen kuşları ne kadar çok seviyorsun?
Çok bak böyle.
Ha?
Bak şöyle.
Wow, senin en çok onu kovalan mı?
Hmm.
Al yemi.
Hangi mi?
Şunu. Dur kapağını kapatalım dur.
Bunu mu? Biraz taşıyorum baba.
Götür onu içeriye. Aferin. Şuraya. Ha. Bu köşeye çek. Yekta Servet.
Hangi?
Bu taraftaki köşeye. Ciola Alev'in olduğu yere. Heh. Oraya kenara bırak.
Bu kim baba?
Ha.
Bunlar ne koyduk ismi?
Onların ismini koymadık. Ne koyalım?
Senin ne?
Ne koyalım isimlerini?
Fenerbahçe ismi?
<laughs> Oğlum Fenerbahçe mi koyalım?
Hı?
Birinin adını Fener, birinin adını Bahçe mi koyalım?
Evet. Evet.
Ha?
Evet.
<laughs>
Baba kuşun Fenerbahçe.
Yekta Servet. Şunların da ismini koymadık ha.
Neydi?
Şu papağanlar var ya, yem verdin ya.
Bunu mu?
Evet, onlara ne koyalım isim?
Ne ben bilmiyorum. Olsan şu.
Sen bir söyle. Sen, sen daha iyi biliyorsun.
Bilmiyorum.
Ne olmasını istersin isimlerini? Bak Yekta Servet, bunlara isim vermedik.
Evet.
Şu alttakilere isim vermedik. Bir de şunlara vermedik. Dört tane vermediğimiz isim var. Bir tanesini seçer misin? Ne koyalım ismini?
Hmm. Şunu seçtim ya. Bu papağanı.
Tamam, ne koyacağız isimlerini?
Hmm. Bilmiyorum.
Ha, bilmiyor musun? Düşün o zaman.
Evet.
Düşün, bildikten sonra söyle, ben de seni video çekeceğim.
Ben ne bilmiyorum, bilmiyorum.
Sen ne istersen onu koyacağım. Bak mamalarını yiyorlar.
Hmm.
Senin koyduğun mamayı yiyorlar Yekta Servet bak.
B C de var.
Gördün mü? Senin koyduğun mamayı sevdiler.
<laughs> Ne istiyorsun?
İsmini sen belirle.
Ben bilmiyorum.